Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde etkili olan kısa süreli fırtına hayatı olumsuz etkiledi. Fırtına nedeniyle bir marketin önündeki içecek dolabı devrildi.
Siverek ilçesinde öğle saatlerinden sonra aniden çıkan fırtına ilçe sakinlerine zor anlar yaşattı. Şiddetli rüzgar Siverek Şanlıurfa karayolu üzerinde bulunan bir marketin soğuk içecek dolabını devirdi. Dolap içerisinde bulunan çok sayıda içecek kullanılamaz hale geldi. Fırtınanın dolapları devirme anı marketin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Market işletmecisi Şiar Tüysüz yaptığı açıklamada bugün Siverek'te büyük bir fırtına çıktı. Bizim de soğuk içecekler dolabımızı devirdi. İçinde bulunan soğuk içeceklerin hepsi kırıldı dedi.